Selamlar arkadaşlar, ben Mami.
Ve ben de Mehdi. <laughs>
Bak şimdiden gülüyorsun ama olmaz böyle. Bugün dünyanın en komik TikTok videoları ile karşınızdayız. En komik videolarla gülmeme challenge yapacağız. Eğer halen abone olmadıysanız ki gerçekten bu çok şaşırtıcı. Önce abone ve like hemen basalım. Go. Oğlum sen hiç mi konuşmayacaksın lan bu videoda?
Yok, ben size şey yapmak istemiyorum hani bazen hani.
Ha, bozmak yani. Şimdi bir kedi var.
Aynen.
Kedi film izliyor değil mi?
<laughs> Aynen.
Abilerimiz çubuk fırlatıyor arkadaşlar. Ve hepsi bir abimize geliyor. Bunları da alıp yiyor bir de. Oğlum bu Türk mü lan? Türk değilmiş.
Ama Türkiye benziyor ya.
Aynen. Oğlum telefon kapanmıyor. Harbi yani Türk mizahına benziyor. Devamına bakın ne varmış. Burada ne oluyor? Bak ablamız kaçacak sanıyor ama aslında o kaçmayacak. O takla atacak. Bak şu arkada duran da Instagram'da konuştuğumuz birisiydi. Ve şu an TikTok'ta 8 milyona yakın takipçisi oldu.
Oha, çok çok gelişiyor ya.
Düşün şu arkada bakan malın da yani o kadar takipçisi var.
Bence bu bilerek.
Ya zaten Mehdi TikTok'lar böyle. Ablamız bağırıyor. <laughs>
Birisi de.
Ondan sonra maymunlar mı bağırıyordu?
Sonradan bir adam mı bağırıyor ne?
Bakalım. Tamam, ayımız var. Maskesini <laughs> çıkarıyor. Ayı bir an şaşkınlıkta kalıyor.
Panda değil mi abi?
Abi bir fark var mı? Evet, hayvanlarımız var. Ne oluyor lan? Nereye atlıyor hepsi? O köpek neden koşup denize atladığını hiç anlayamadım. Tamam, bir kel abimiz var.
Did you seriously bring those with you?
Oğlum yetenek nasıl tutturdu lan onu? Oha.
O yani
Kel kafa. Aa, o tutturmuş yine güzel. Bak Allah. Tamam. Android ailesi çay dağıtıyor. Ve Apple. Apple vs Android.
<laughs> Ne oluyor lan? Bu neydi Mehdi? Kırıntı yapıyormuş.
Yani bu şarkı çok tanıdık.
Oğlum Mehdi bu şarkı var ya işte, neydi lan onun adı? Subway Surf.
Aa, doğru doğru.
Şeyde trenlerde koşturan şarkıydı oğlum bu. Tamam bakayım lan.
Kaşar atıyor gelen arabalara.
Adam yeri yapmış. Oğlum ayıp lan. Kaç gündür kaşar yemiyor. Oğlum adam gülüyor bir daha, yazık. Tamam şöyle bir şey var. İkisi bir. Oğlum birbirlerinin eksiklerini tamamlıyorlar.
Aynen.
Birilerinin ön dişi yokken diğerinin arka dişi yok. Çok garip videolar. Oğlum ne yapıyor lan bu?
Kabilem yaşlanmış galiba. <laughs>
Oğlum beyazlamış lan, hem yaşlanıp beyazlamış. Bak yanlış. Mehdi sen biliyor muydun bu bilgiyi? Aslında ters taraftan değil ön taraftan batırmamız gerekiyormuş şu bu. Bu bilgi
Yani biraz değişik. Bu Kabilem'in şeyi. Kopyası.
acaba doğru mu söylüyoruz? <laughs> Yok bu yaştan. Gördün mü hareketi? Bu yaşlanmış hali bence. Bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Oğlum bu bizim dayılar lan.
İyyâke na'budu.
Oğlum nasıl tokat attı?
Sen niye bana vuruyorsun?
Tokat atıyor, gördün mü? Her bir karıştığında da sesi giderek yükseliyor.
Hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok garip bir video. Acaba kim çekti bu videoyu?
Çok değişik ya bir video bu.
Yöneticim baba gönderdi.
Aa,
Yakalamışlar bunu herhalde. Oğlum çok garip değil mi lan videolar?
aynen. Videolar komik mi?
Yani hep izlemediğimiz video kalmadığı için artık böyle <laughs> gülemiyorum. Abi benim hiç mizahım yok lan. Mizah anlayışım yok. Ya şöyle telefonlarla vuruyor musunuz siz telefonlara? Arkadaşlar bir video var, neymiş? Omegle dayı trolü. Omegle'de dayıları trollüyor. Bakalım.
Selam.
Selam.
Nasılsınız?
<laughs> Ne çekiyor?
Bugünüz? Çok mu özledin? Ya yüzünü sarmıyorsun.
Ne yapıyorsun?
Ne güzel sallıyor.
Sana bakıyorum, seni göremiyorum.
Tamam öyle olsun bakalım. İyi tamam öyle olsun bakalım.
Bir bakayım yüzüne. Şerefsiz.
<laughs> Oğlum dayının hayalleri yıkıldı. Hayalleri. Bak sınavda 90 beklerken 10 almışımdır. Ama dayının hali. Bakayım bu neymiş? Sakın gülmeyin. Mehdi sakın gülme.
Mehdi sakın gülme diyor. Bak. Köpeği saldırısına gidiyor. Saldırı. Aynı ben lan.
Benim canım oğlum bugün ne giymek ister?
Türkiye'de çocuk olmak.
Söyle bakalım, en çok hangi arabayla gezmek istersin?
Cenaze.
Cenaze arabasıyla.
Oğlum bu gece nerede yatmak istiyorsun?
Mezar.
Mezarda.
Bil bakalım yarın ziyarete kim geliyor?
Azrail mi?
Abuzittin kıl bacak, Abuzittin kıl.
Çok komik.
Arkadaşlar gülmekten saçlarım diken diken oldu. Oğlum bu nasıl videolardı lan? Arkadaşlar umarım siz daha fazla gülmüşsünüzdür bu videolar. Bizden daha fazla. Çünkü Mehdi ile bizim hiç mizah anlayışımız yok arkadaşlar. Gülmemiz hiç kolay kolay değil. Oğlum niye gülüyorum lan ben bak. Çocuk hiçbir zaman gülmem. <laughs> Mehdi neye gülüyorsun Allah aşkına?